Evet, yani özellikle yurt dışı tarafta teknoloji sektörü çok fazla konuşulmuştu. Artık bizde de konuşulmaya başlandı. Çünkü faiz indirim döngüsünün olduğu bir süreçte büyüme odaklı bir strateji çerçevesinde global tarafta teknoloji tarafı çok fazla konuşuldu. Çünkü faiz arttırım tarafı o tarafta, global tarafta teknoloji sektörünü baskılayan en önemli unsurlar arasında yer alıyordu. ECB tarafının yılbaşında faiz indirimini konuşması, Fed tarafının <laughs> yani konuşup ama yapamaması ama en azından konuştuğu için biraz daha olumlu etkileniyor. Teknoloji şirketlerini ön plana çıkarttı. Bu bize de sirayet etti. Bundan kaynaklı olarak da teknoloji tarafı bu sene gerçekten hem global tarafta hem de bizim tarafta fazlaca ön plana çıktı. Zaten hani teknoloji çağındayız. Her ne kadar internet çekmese bile teknoloji çağındayız. <laughs> Ama şu an
Kimileri teknoloji çağında yaşıyor, doğru.
<laughs> evet. Bundan kaynaklı olarak da teknoloji sektörü tarafının olumlu etkilendiğini söyleyebiliriz.